Tamam. İnandım tamam.
And I gotta shut it any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün görmüş olduğunuz üzere aynen video çekiyoruz, tamam mı? Aynen. Abi şu an TR'de tek olanlardan Peugeot 306 GTR 1700 beygir. Varsa
Ulan Ziya, anladık, atıyorsun.
daha iyisi, o da bizden birisi. Evet arkadaşlar, bugün Yusuf kardeşimin, benim ev arkadaşım biliyorsunuz zaten Samsun'dan.
Merhabalar.
Kardeşim araba almışsın. Kayış gibi araba almışsın.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Maskelerden yani sıkıntı yok, ikimiz de testlerimizi yaptık. Negatif olduğundan dolayı çıkarabilirsin kardeşim. Rahat ol.
Sağ ol. <laughs>
Arabamız özel bir araba. Kardeşim bunu aradı, taradı. Yani yaklaşık 60-70 milyara yakın bir fiyat belirlediler. Dedi ki ben bunu alacağım. Niye bunu alacaksın? Dedi aynen kanka, aynen olduğu için. Görmüş olduğunuz üzere buraya da aynen yazısını yapıştırmışız. Baba arabamız Peugeot 306. Arabayı ben çok bilmiyorum da kardeşim aldığı için anlat. Anlat baba.
Arabamız Peugeot 306.
Kaç, 306 mı?
Evet, 306 sunrooflu modeli.
Ha. Öf ya, kayış model.
2000 model. <laughs> Yani kilometresi biraz fazla ama
Jantların güzelliğine bak. Hocam bu çeki demiri, evet, bu çeki demiri araba çekmek için değil mi? Sen arabaları çekiyorsun geri doğru.
aynen. Aynen. Ya yolda kalırsak diye bizim çekici şeyimizi oraya koymuşlar. Arkada da var bir tane.
Ha.
Ondan sonra yani yaptık ettik arabamızı. <laughs>
Ha. Bu spoiler'ı özel aldırdın değil mi?
O spoiler'ı özel yaptırdık. Aynen.
Özel yaptırdın.
Onu kolay kolay bulamaz kimse.
Ha. Şu değil mi?
Bunu çok aradım ben.
Şu farlara filmi sen bizzat çektin kendin.
Yaptırdık. Aynen öyle.
Ayrıca arkadaşımız da filmci. Filmlerde de oynamış. Kameraya bak lan şuraya. Kameraya bak.
Yok da gündüz sıkan bir şey yok.
Günü gelsin abi. Bu ne demek ERT?
O bir firmanın adı. <laughs> Senin kurmuş oldun.
Abi arabamızın bagajı da kendi gibi. Tüpümüzü görüyorsunuz. Küçük tüp.
Geniş bir bagajımız var.
Evet, geniş bir bagaj. Mutfak tüpü diyorlar buna.
Ha, özel. Yakıtı buradan dolduruyoruz.
O içeriden aç.
Arabanın lastik ölçülerine bakalım, ebatlarına. Abi kayış model bu ya. Şuraya bak ya. Yanaklar çok ince. Nerede yazıyor bunlar? Ha, 195 45 16. 16 jant atmış adam arabaya. 195 45 16. Kolay lastik kesen bir şey ama arabada fişek. Yani arabanın içine de bak yani.
Arabanın içinde çekebiliriz yani.
Şuralar. Bak aynalar sarı. Şuralar kliperler sarı. Önde sarı.
Şöyle içine de getir kardeşim, içinde göster.
İçi de kayış gibi zaten. Heh, bir bu eksikti. Buradan nasıl çıkacak bu?
Çıkarım.
Çıkar çıkar.
Kaputu açalım isterseniz. Biraz.
Kaputu açık da arabanın beygirlerine bakın. Hocam bir kaputu aç da.
İnşallah arabaya nazar değmez.
<laughs> İnşallah arabaya nazar değmez. Araba çıksın Murat. Sana bunu gelirse. 2000 model bir arabada amatörlü bagaj. Şey kaputu. Öyle bir şey var mı ya? Ben 2011 geç var elecekler. Şimdi arabamızın motoru 1.4 mü hocam bu?
1.8.
1.8 turbo değil mi?
1.8 Grift midir nerede?
He, 1.8 mi bu?
Evet.
Ne diyorsun la?
Daha oğlum 1.4'te yok ki bunlar.
1.8 mi?
1.4'leri 106'larda var herhalde.
Oğlum 1.8 iyi motormuş la bu.
1.8 veya 1.6 en kötü.
Şu görmüş olduğunuz üzere gel yaklaş kamera. Şu görmüş olduğunuz üzere hava filtremiz var. Özel Arjantin'den getirttirdi. Arjantin'in hava filtrelerinin iyi olduğunu duyduğu için getirttirdi. Bağıran cinsten. Burada mutlu akümüz var. Reklam yapmayak da.
Güzel ses veriyor.
Neyse. Evet.
Hava filtremiz.
Motorumuz kendi fabrika kırmızısı.
Aynen öyle.
Kendi fabrika, boya moya yok. Fabrika çıkışlı. Şurada su, cam suyu, motor suyu, bilmem nesi, bilmem cartı.
Cam suyumuz.
Ya bizim için bunlar değil. Bizim için çarşıda gidiyorken milletin bakması baba. Biz modifiyeci adamlarız. Basıyoruz yere sıfır. Sürtmezse zaten sıkıntı bu pokyan sürtecek. Sürtmezse zaten biz bırakmışız bu işi. Aynı şekilde kardeşim bu araba Erzurum'dan aldın.
Aynen öyle.
Yaklaşık bir ay oluyor. Yusufeli'nde herkes bu arabaya hasta. Motoru görmüş olduğunuz üzere burada turbo var. Yazılım attırdık. 1200 beygir falan filan.
Çok dikkat çeken bir araba.
Evet. Yavaşça kapatıyoruz. Bir test sürüşüne geçelim isterseniz. Murat kardeşim içini çek.
Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içindeyiz. Yusuf kardeşimle beraber kemerleri takalım kardeşim. Biz can güvenliğimiz en üst düzeyde olacak. Biz önceliğimiz kemer. Kemerlerimizi taktık. Arabamız efsane modellerden, tamam mı?
Aynen öyle.
Kayış modeli.
Kayış modeli.
306 GTRS. Sonra da R mı geliyor peşine?
Heh.
Golf R'ın R'ı.
Heh.
Honda Monda karışımı bu araba. Şu an Türkiye tek, arkamızdan bir araba geliyor. Bize vurma başkan sen ki bizi bitirirsin. Altını sürtüyor, az hızlı geç de başkan. Araba gerçekten hani gidiş olarak kaç beygir kardeşim bu?
150 beygir.
150 beygir yapır, 150 değil 1500 lan.
Yapıldı.
Bak sese bak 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 bak.
<laughs>
Bak. Abi az önce telefonu biri aradığından dolayı kayış gibi arabayı çekemedik. Bu araba gerçekten öldüren cinsten, kendini öldüren cinsten.
Aynen.
Bak bak. Abi araba direkt olmuş 90 bak. Ne kadar kısa mesafede. Sesi duyuyorsun. Araba özel yazılımı, şuradan turbo tuşu var. Onu açmadım. Onu da açmıyorum yani. Onu açsam ne olur?
Onu açacak olsa yolda tutma şansımız yok arabayı. Yani olmaz.
Yolda tutma şansımız hiç yok. Bir de işin kötü tarafı, bu araba kısa olduğu için basıyor. Şu an Yusufeli'nde o kadar iyi araba var. Bir tane araba anahtarına yarışamıyor. Yarışamaz ki.
Yok. İmkansız.
Kaç kere yazdık ki anahtarına yarışalım. Kimisi diyor biz sizi gördük mü yarışamayız abi. Eyle beyle. Ya dedim tabii kardeşim siz de haklısınız dedim. Sizin de olsa 1500 beygirlik arabası. Arabamızın tek sıkıntısı sürtüyor. O da sıkıntı değil, değil mi?
O da sürtüyorsa zaten sürtmüyorsa sıkıntı.
Sürtmüyorsa sıkıntı. Ha.
Ve son olarak söylemek istediğim ne var biliyor musun? <laughs> Bu araba çok iyi.
Çok iyi ya.
<laughs>
Bak burada mesela arabamız sürtüyor ama burada yan giriyorsun ki sürtmesin diye. Bak bak bak. Bir çarşıda bir tur atacağız. İnsanların bize bakışlarını göstereceğiz. Ondan sonra ya videomuz kısa olacak. Biliyorsunuz uzun 15-20 dakikalık ben başkan bizi bekleyeydin ha. Pijamına aman. Biz egzoza karşıyız ama araba ses çıkaracak abi. Buralarda sürtüyor, o yüzden dikkatli olmamız gerekir. Adam buraya arabayı çekmiş. Buradan biz nasıl geçeceğiz şimdi? Yan geçeceğiz. Geç başkan geç. Bura görmüş olduğunuz üzere bizim güzel ilçemiz. Artvin'imiz, Yusufeli'miz.
Ama işte çalışmalar yüzünden toz toprak içinde kaldı.
Şöyle yok ama. He. Toz toprak oldu. Başkan geç ki.
Çok nazik geçmemiz gerekiyor çünkü sürtüyor abi.
Aynen öyle.
Evet. Yusuf kardeşim defalarca denedik. Altlarda ambiyans aydınlatma da var. Xenon yaptırıyor yakında.
Aynen, xenonları da yaptıracağız.
Xenon'u İspanya'dan sipariş verdi. Xenon'u İspanya'dan sipariş verdi. Şu an gelmedi. Onu bekliyoruz. Kayış model görmüş olduğunuz üzere. Yani biz arabamızı övmüyoruz abi. Ha fiyatı belli. Alan varsa 47'den piyasaya koymuşuz. Daha doğrusu koyacağız yakında. Ha ne olur düşürür müyüz? Kardeşim düşürürsün belki 2 lira.
Bir 2 milyar tabii ki yapılacak.
He, 2 milyar ha.
Pazarlık sünnettir sonuçta.
He, pazarlık sünnettir. Yusuf kardeşim de zaten galerici değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Polo Yusuf derler ona.
<laughs> Lakabımız Polo.
Lakabımız Polo Yusuf. Yaklaşık 12 tane polo sattık. Bize vuracaksın, ondan sonra ömür boyu bize çalışacaksın. Ben anlamıyorum ki. Abi biliyorsunuz Yusufeli gerçekten, orada bir tane Honda var kamberle. Çekiyor musun? Ha, ne edeceğiz?
Spoilerını sökmüş ya.
Spoilerını sökmüş arabanın.
Satmış herhalde ki.
Satmış bunu.
<laughs> Parça parça satacak.
Parça parça satıyor. Daha pahalı herhalde. Arabaları buraya çekmişler. La zaten kalabalık. 10.000 kişi var, 10.500 tane araba var ama. Kişi başına 2 araba düşüyor. Ben anlamıyorum ki. Haydi da sizin mi? Milletin bize bakışına baksana. Bir arabayı tanıyor herkes. Ha şoför, ha, sürücü kursu. Herkes bizi tanıyor abi şu piyasada. Herkes biliyor. Bu arabanın Yusuf Mert Özdemir'in olduğunu herkes biliyor. Yani Türkiye bu arabayı konuşuyor zaten. Yani Yusuf kardeşim ha polis, biraz da sen bir şeyler de ha polis aldı bize emniyet. Ha geldi.
Ben ne diyeyim?
Nereye geliyorsun ki? Nereye geliyorsun ki? Ben anlamıyorum ki. Abi gözünü seveyim ya, oradan geçer bizi mi durduracağız? Yani biz devletimize, polisimize, milletimize saygılıyız. Seviyoruz hepsini. Yani şehir turu da attık arabamızla. Şimdi geri bırakıp kapanış videosu çekeceğiz. Ama buralar hep bizim insanlarımız, bizim ilçemiz. Arabamız gerçekten hani ben çok beğeniyorum şahsen.
Aynen öyle. Ben de çok beğendiğim bir araba.
Yusuf kardeşim satmayı düşünüyor musun?
Satmayı şu anlık düşünmüyorum.
Şu anda düşünmüyorum. Binicisin.
Aynen öyle. Camlar cam gibi ya.
Biz hayatta ve hayatta hava atmayı sevmeyiz.
Yanlış.
Ha. Ama hani arabadır, olur, ses çıkacak. Sessiz araba zaten ben araba demem.
Aynen öyle.
Dizel arabaya binmem. Hava filtresi.
Benzinliden vazgeçmem.
Buyur Cemil abi. Egzozu olmayan arabayı da sevmem.
<laughs> Hava filtresi takılmamış arabaya da hiç binmem.
Araba bağıracak abi. Bağıracak ki araba olduğunu anlarsın.
Değil mi? Uçak frenler o kadar iyi ki dokunduğum anda tutuyor.
İşte ya arabaya göre fren yapmışlar biliyor musun?
Değil mi?
Çünkü yani çok hızlı.
Çünkü 1500 beygir
Tabii canım, bunun durması lazım da bir an.
durması lazım. Doğru değilsin. Ha, geldim bizi sıkıştı. Kurban tayı.
Geçer geçer.
Biz geçeriz de o geçer mi? Çarşı inliyor abi. Bugün günlerden ne bugün? Perşembe mi?
Perşembe.
Perşembe günü çarşı tıklım tıklım bile değil. Virüs bitirdi. Yusufeli'ni bitirdi ağzını. Bıktık ya.
Virüs sıkıntı ya. Okullar da kapalı.
Okullar da kapalı.
Bitse Samsun.
Samsun'a da gidemiyoruz. Evden de çıktık. Ne yapacağız kardeşim biz?
Sıkıntıdayız ya.
Bir de arkadaşlar arabamızda teyip yok. Teyip var ama çalıştırmıyor kardeşim. Niye kardeşim?
Çünkü aynen öyle.
Motorun sesi ve egzozun sesini duyman için değil mi?
Motorun sesini video çekeceğimiz için motorun sesini duymamız daha iyi olur diye düşündük.
Evet. Yani müzik zaten sevmiyorum. Ben de arabada müziğe karşıyım. Arabada eğer ses yoksa müzik son ses açılır. Ama arabanda ses varsa ha müzisyen Recep. Merhaba Recep kardeş, nasılsın? Abi sunroof'u da açalım abi.
Yok, ona basın.
Sunroof'u da açalım. Yani sonra demesine ki sanruuf çalışmıyor, yok öyle yok. Şuradaki de antenimiz de buradan çok güzel. Bir de sunroof'tan dış çekim al abi. Ama alabilir misin ki? Alıyor musun? Alıyorum. Alıyorsun değil mi? Telefonu düşürme de bizi bitirirsin. Göz yap. Al telefonu şöyle.
Hocam bu ışıklar. Bunlar da kapı altı ledimiz.
Kapı altı ledimiz, ambiyans aydınlatma. Sunroof'umuz hava soğuk. Genelde kullanmıyorsun değil mi kardeşim sunroof'u?
Yok.
Üste mi çıkarıyorsun?
Pek kullanmıyorum.
Şurada sürtüyor değil mi araba?
Burada biraz sürtebilir. Dikkat edelim lütfen.
Sürtmezse zaten sıkıntı demişim ben. Evet. Var. Şu an ben Yusuf kardeşimin arabasını videoya çekiyorum. Araba gerçekten parmakla gösterecek bir araba olduğu için. Çok araba var, bizi video çek.
Doğru.
Abi çekeceğiz, herkes çekeceğiz. Var aklımızda var birkaç araba videosu ama 1500 beygir olan araba varsa gelsin.
<laughs> Aynen öyle.
Tünele gitmedik bugün. Tünele gidersek tünel duvarları çatlıyor sesten. Yüksek sesten duvar çatlatıyoruz. Yani o yüzden sıkıntı biliyor musun? Şuraya girelim bir arabamızı park edelim. Ondan sonra kapanış videomuzu yapalım. Ama Yusuf kardeşim bugün biraz sessizsin. Sebebi niye?
Bu fırtınadan <laughs> önceki sessizlik.
Sessizlik ha. Fırtına önce sessizlik.
Aynen öyle. Hava çok soğuk, o yüzden ne bileyim ya, ben soğuğu hiç sevmiyorum. Ondan dolayı biraz sakinim.
Kibar konuşma da Yusufeli gibi konuş da.
Yusufallıyız da zaten. <laughs>
Yusufeli'yim devam. Ha yanıyla bak şeyler.
Bunlar da
Al al seni oraya düşüyor. Araba ötüyor.
Ötüyor, kokluyor, yakmıyor.
Şimdi şu Tofaş'ı görmüş olduğunuz Tofaş'la çekeceğiz. Ha burada benim flash var, YouTube'dan kazandığım. Türkiye bizi konuş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere efsane Peugeot'un videosunu çektik. Yusuf kardeşimize de teşekkür ederiz. Bu güzel arabayı bize test ettirdiği için.
Rica ederim kardeşim.
Kardeşim arkadaşlara bir şey de, videoyu izlesinler. Daha bulamazlar.
Videoyu izleyin, beğenin, yorum yapın lütfen. Abone olalım.
Abone olun. He.
Hani emek verilen bir şey bu.
He.
Ondan sonra da kapatın ekranı. <laughs>
Yusuf kardeşimin dediği gibi de aynen bak. Aynen dediği gibi videoyu beğenin, kanalıma abone olun, yorum yapın ve de diğer videonun ne olmasını istiyorsanız yazın altına, onu çeker biz ha. Kayış gibi araba çekmişiz. Ha. BCK oto jant aksesuar lastik sıfır ikinci el jant lastik her türlü oto aksesuar diyor. Dükkanımız arabanın bütün aksesuarlarını buradan yaptırdık. Kendisine teşekkür ederiz. Bizleri kırmayıp ürünleri bize sağladığı için. Yani şu spoiler'ı o getirttirdi. Aynalara sarı bandı o getirttirdi. Tampon, lip, ek, jant hepsini ondan aldık. Allah razı olsun. Gayet güzel ve uygun indirimli yapıyor.
Aynen öyle.
Kendisine de BCK'ye de teşekkür ederiz. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.